Bakınız dönüştük muhterem kardeşlerim. Dönüştük. Bizi dönüştürdüler. Yani hocam kutlasak ne olur yani? Yani hadi bir gece onlarla beraber aynı safta olsak ne olur? Ya bu iş bir gece değil ki. Bu iş bir gece değil ki. Bu sene kutlayacaksın, bir dahaki sene kutlayacaksın, kutlayacaksın, kutlayacaksın. Onlarla beraber aynı safta olmaya devam ettiğin için artık onlara benzeyeceksin. Onlara benzeyeceksin. Bizim zaten bütün derdimiz inanmayanlara, yani şu felsefemizi, şu hayat nizamımızı, şu düşüncemizi, bütün derdimiz, bütün gayemiz inanmayanlara benzetmemek. Leyse minna men teşebbehe bi gayrina. Peygamber Efendimiz diyor ki benim ahlakımdan değildir benden başkasına benzeyen. Siz gördünüz mü hiç Peygamber Efendimizin Hristiyanların bayramını kutladığını? Peygamber Efendimizin Hristiyanların adetini yaptığını hiç gördünüz mü? Hiç duydunuz mu Allah aşkına? Biz kime benziyoruz? Bugünün Müslümanları Peygamber Efendimiz'e mi benziyor? Ashabına mı benziyor? Yoksa bugünün Müslümanları batıya mı benziyor? Kime benziyoruz Allah aşkına? Feyne tezebun. Allah diyor nereye gidiyorsunuz? Nereye savruluyorsunuz? Kime benziyoruz? Yani ben bu feryadım, emin olun size karşı herhangi bir dargınlığım, bir küskünlüğüm yok. Ama Müslüman olarak bu feryadı, bu hassasiyeti içimizde taşımak zorundayız Allah için. Çoluk çocuğumuz, neslimiz nereye gidiyor? Ne olacak bu Türkiye'nin hali? Yani biz bunları ifade etmezsek, bu hakikati, bu samimiyeti, bu gerçeği ortaya koymazsak, muhterem kardeşlerim, din gidiyor, İslam gidiyor, iman gidiyor elimizden. Nasıl bir nesil bizi bekliyor? La teşebbehu bil yehudi ve la bin nasara. Evet, onlarla beraber onların bayramlarını tasvip edersek, hoşlanırsak bu zamanla ne olacak biliyor musunuz? Bizim bilinçaltımıza pompalıyorlar. Pompalıyorlar. Neyi pompalıyorlar? Neyi depoluyorlar? Bizim hard diskimize. Hani iman diyorum ya, hani kalp diyorum ya. İnne fil cesedi lemuzgaten. Peygamber Efendimiz diyor ki vücudunuzda bir parça var. O parça hard diskiniz. O parça eylemlerinizin karşılığında almış olduğunuz sevapların ve günahların depolandığı hard disk. O bilgisayarınızın hard diski sağlam olursa sizin bilinçaltınıza İslam'ın nuru depolanır. Ama o hard diskiniz eğer sapmaya başlarsa, savrulmaya başlarsa o zaman sizin bilinçaltınıza Sizin dininizin gerici olduğu, sizin dininizin yobaz olduğu, sizin dininizin egoist olduğu, sizin dininizin özgürlükleri kısıtlayıcı olduğu empoze edilmeye başlayacak. Ve bugün öyle bir nesil yetişti ki benim dinim gerici, benim dinim egoist, benim dinim özgürlükçü değil diyen bir nesil yetişti. Neden? Çünkü neslimiz batıya benzedi, gayrimüslimlere benzedi. Onların ahlakıyla, onların örfüyle, onların adetiyle, onların bayramıyla eğlendiği için bugün maalesef bu durumdayız. Allah-u Teala ümmeti Muhammed'i bu kötü durumdan Mevlam tez zamanda kurtarsın inşallah. Allah bizlere uyanmayı nasip eylesin. Allah hepimize